Ha. Acayip kavga ediyordum.
Ya yok sende o.
Valla. Niye? Bak.
Yok sende o psikopat.
Ne oldu Müfik? Ne oldu, ben kavga edemez miyim? Ne oldu Müfik, ne oldu? Kavga edemez miyim ben? Ne oldu? Ne var yani, kavga edemez miyim ben? Allah Allah ya.
Edersin herhalde, ne bileyim.
Ben de psikopatın kralıydım zamanında. Tabii mahallede çetemiz vardı oğlum, tribünde yerimiz vardı öyle yani. Bir gün bizim mahallede bir Erdal var. Meslek lisesinde okuyor, bunu dövmüşler.
He.
Bu kaptırdı geldi abi, bize beni dövdüler dedi. Bizim çete toplandı 40-50 kişi böyle satırlar sopalarla. Yardırıyoruz, en önde ben gidiyorum.
Meslek lisesi.
Meslek lisesine. Kapısı var böyle demir kocaman. Yardırdık içeri, bir aldık meslek lisesine.
Ne yaptılar?
Ağzımıza Müfik.
Nasıl ya?
Koca lise nereye dövüyorsun? Meslek lisesi hepsi torna tesviyeden mezun olacak. Nasırlı eller bir koydular, benim üç kep kaburga kırıldı. 3 ay hastanede yattım valla.
Oğlum öyle bir girdin ki hikaye Malazgirt Savaşı başlıyor gibi lan. Başarı nerede? Başarı yok.
Niye başarı yok Allah Allah. Ondan sonra kavga etmemeye karar verdim. Hayatıma çeki düzen verdim Müfik.
Vallahi çok iyi etmişsin de arada sal kendini. Bu kadar disiplin de iyi değil.
Salacağım sana.